Anne! Anne! Ne oldu, buldunuz mu?
Kayboldu çocuk, yok evin içinde. Yer yarıldı, yerin içine girdi çocuk.
Ne demek yok anne?
Bahçede de yok yahu.
Hanife, baktın mı her yere? Her yere baktım Belma Hanım ama yok. Yok, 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 yok.
Anne tamam, biraz sakin olup bana ne olduğunu anlatır mısınız lütfen?
Bak şimdi sen. Dün gece çocuğa iyi geceler öpücüğü vermemişsin. Sabah da günaydın.
Neyse onu hallettik, onu hallettik. İkna ettik, dışarı çıkarttık, bahçede oynadık. Bahçede oynuyorduk.
Tamam, sonra ne oldu?
Yani oynarken ben de biraz gazeteme bakayım dedim. Birden bir baktım kaybolmuş gitmiş.
Ay yok oldu çocuk. Yer yarıldı, yerin dibine girdi. Nerelere gitti ben?
Anne tamam, lütfen panik yok, sakin ol. Dışarı çıkmış olamaz, Recep abi kapıda sürekli.
Doğru.
Hanife evin içinde her yere baktın mı, emin misin?
Yok.
Tamam, evde de yok. O zaman bahçeye bakacağız.
Yahu baktım diyorum anne.
Bir kez daha bakıyoruz o zaman baba.
Allah'ım yarabbim, ağacın arkasına baktım ben de.
Söylüyorsun, gel bakalım. Yürü, yürü bakalım.
Çimenin altına girecek hali yok ya. Elif! Elif neredesin bak dedeciğim çok.
Bahçeye çıkmamıştır ki. Kendini nerede güvenli hissediyorsa oraya sığınmıştır.
Recep şuraya baksana şuraya. Yahu oraya değil ağacın altına bak diyorum sana. Elif!
Ay hiçbir yerde yok. Polisi mi arasak acaba?
E, e, ben isterseniz birkaç yere telefon açayım hemen.
Hayatım sen hiçbir yere arama. Ne olursun arama.
Elif odasında. Dolabın içine bakın. Yalnız gelin.
Tamam, tamam sakin olun, bulduk küçük kaçağı.
Neredeymiş peki?
Yukarıdaymış baba. Geleceğim, bekle.
Ah, şükürler olsun.
Rahat ol.
Biliyor musun? Ben de böyle bir şey üzüldüğümde hemen dolaba saklanırdım. Sessiz, karanlık. Büyüklerin aklına bile gelmez.
Ama sen de büyüksün.
Ama ben hep büyük değildim ki. Ben de senin yaşındaydım. Küçücüktüm.
Peki sen neden saklanırdın?
Ben babam beni bulsun diye saklanırdım.
Buldu mu peki?
Bulamadı.
Senin baban da mı cennete gitti? Benimki de orada. Annem de öyleymiş. Cennettelermiş. Sence bizi görüyorlar mı?
Elif, ben dördünün de, yani ikimizin de anne babasının bizi izlediğine, gördüğüne eminim. Sen?
Ben de.
Elif, sen dayını çok mu seviyorsun?
Hı hı. Ama bu sabah beni öpmedi biliyor musun? Dün de masal okumadı.
Ama dayın çok çalışıyor. Çok işi var. Seni çok merak etmiştir şimdi. Bence her yerde seni arıyor. Ve bulacak.
Prenses. Pi... Ah! Prenses sen buraya mı saklandın bakayım? Gel bakalım buraya. Gel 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 tut elimden.
Hoppa, hoppa. Ama prenses ben her yerde seni aradım biliyor musun? Çok merak ettim ben seni.
Nereden anladın ki burada olduğumu?
Ee, nereden anladım burada olduğunu? Ben bahçede seni arıyordum. Ee, sonra koklayayım dedim acaba nerededir diye. Sonra kokladım. Eve girdim. Üst kata çıktım. Sonra diye buldum seni kokundan. Ya. Oh, gel bakalım buraya gel, gel, gel. Gel. Evet. Biz geldik.
Ah Elif, dünya. Ay, ay Elif sen çok üzdün beni. Neredeydin sen?
Dedeciğim, prensesim, deden ne kadar üzüldü ama.
Elif de çok üzülmüş dedesi. Ama hepsi benim suçum. Bundan sonra Elif'i öpmeden çıkmak yok.
Biliyor musun? Ada abla da çok üzülüyor annesiyle babası cennette diye. O da saklanıyor benim gibi. Ama benim dayım var.
Evet dayıcığım. Senin dayın var. Her şeyim benim. Ee, yeni asistanım Ada. Elif o buldu.
Sana ne kadar teşekkür etsek azdır kızım, sağ ol.
O, olur mu? Estağfurullah.
Teşekkür ederiz.
Bora Bey, şey, Elif anne babasını ne, ne zaman kaybetti?
İki yaşındayken trafik kazasında. Fotoğrafları olmasa yüzlerini hatırlamıyorum bile. Senin de başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Zor. Çok zor. Gerçekten hem sizin için yani özellikle de Elif.
Elif'i bulman sana ailevi konularımızı konuşma hakkı vermez.
Çok haklısınız. Özür dilerim Bora Bey. Yani ben sadece...
Sen sadece çok konuşuyorsun. Bana bak, evde olan evde kalır, tamam mı? Senin tek bir görevin var, o da benim isteklerimi yerine getirmek.
Evet, getireceğim. Çok da iyi yapacağım. Bu altı ay içerisinde yirmi sekizinci bir asistanınız olmayacak Bora Bey. Çünkü ben olacağım.
Çok acele kararlar veriyorsun. Bakalım söylediğin kadar azimli çıkacak mısın? İşinin başına. Marş marş.
Ne kadar azimli olabileceğimi tahmin bile edemezsiniz Bora Bey.
Ada, kahve. Çabuk. Gel gel.
Kahveniz. Buyurun. Peçeteniz. Ağzınızı silersiniz.
Sağ ol.
Bu da yeni sayının taslak çıktısı. Afiyet olsun Bora Bey.
Sağ ol. Allah kahretsin, bu ne?
Korkunç olmuş değil mi? Ben de öyle dedim. Evet, çok korkunç.
Tek kelimeyle iğrenç.
Bence de iğrenç. Yani kesinlikle daha iyi olabilirdi. Bence yazının fontuyla alakalı göz yoruyor. Sevmedim.
Kahveden bahsediyorum Ada. Bu kahve soğuk. Ben senden soğuk kahve mi istedim?
Aa, soğuk mu? Vallahi çok güzel olmuş. Hatta elim yandı, keşke kulbuyla tutsaydım. <laughs> Bayağı yanıyor.
Bu kahveyi şimdi tepsinin üstüne koy. Hadi. Mutfağa git. Bana yeni sıcak bir kahve yap derhal. Çabuk.
Tabii.
Hadi.
Soğukmuş. Takıntılı. Takıntılı ama.
Pardon, görmedim.
Ne yapıyorsun? Sen niye önüme bakmıyorsun? Çekil. Bora Bey, kahveniz.
Kahveyi içmiyorum.
Neden?
Çünkü kahve saatim yirmi beş dakika gecikti senin yüzünden.
İçmiyorsunuz.
Sana afiyet olsun.
Hı, ben yaptım.
Afiyet olsun.
Sabır. Sabır kızım. Sabır. Geçecek elbet bu günler. Sabır. <laughs> Bora Bey nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ben sizi götüreyim.
Ehliyetini aldığında olabilir.
Ehliyetim var.
Ehliyetin bundan haberi var mı? Çek elini.
Aa, sinirlendiniz.
Derdin ne senin?
İş çıkış saati, trafik var. Daha da sinirleneceksiniz. Sinirlenmeyin siz. Elimi de çekmiyorum. Şimdi çektim. Ama artık çok geç, çok sinirlendiniz. Ee, kafanız da karıştı. Bu kafa karışıklığıyla yemeğe falan gidilmez.
Al.
Yani yemeğe gidilir ama ben sizi götürürsem gidilir.
Telefon.
Gerçekten çok üzülürüm, kahrolurum.
Susar mısın? Al kullan, al kullan tamam, al kullan tamam mı? Niye bağırtırıyorsun beni gece gece?
Özür dilerim.
Efendim Ahmet.
Ay, şu, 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 şu. Tamam. Şimdi apartman kapısını şey yapayım dedim.
Ada, kontağı kapat. Anahtarı ver. Arabadan in, taksiye bin, evine git. Ada, ver şu anahtarı dedim sana.
<laughs> Verdim.
Evine git.
Hey, git bakalım Bora Efendi. Uyuyan güzeli uyandırabilecek misin acaba? <laughs> İnşallah uyanmaz.
Herkes çıktı mı?
Çıktı çıktı. Hadi geç kaldım, çabuk.
Yapma bana bunu Tuğçe.
Ha geliyor. Ha geliyor. Ha geldi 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 geldi. Taksi. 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 Ah, taksi de yok. Taksi.
Ada.
Ah, Bora Bey.
Sen niye hala gitmedin?
Tuğçe Hanım nerede? Geliyor mu? Nerede? Onu da bir göreyim öyle gideyim.
Tuğçe Hanım yok. Telefonuna da cevap vermiyor Tuğçe Hanım.
Aa, nasıl Tuğçe Hanım yok? Bu kadar önemli bir gecede nasıl Tuğçe Hanım yok?
Sen niye hala buradasın?
Ben bir ihtiyacınız olursa diye bekledim ki ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor.
Yok. Evine git.
Bora Bey, ben giderim gitmesine de. Siz gidi- siz gidebilir misiniz acaba? Ha? Siz şimdi iki iş adamı iş konuşacaksınız. Abla ne yapacak? Abla sıkılacak. Abla saate bakıp duracak. Abla anlamadığı konulara böyle sırıtacak sadece. Sonra ne olacak? Diyecek ki Serdar, Serdar, efendi kalk gidelim evimize diyecek. Serdar Bey de eşiyle yemeğe gelen bir iş adamı olarak hanım hanım otur oturduğun yerde işimizi konuşalım öyle gidelim demeyeceğine göre ne olacak? O iş olmayacak.
Çok mu konuşuyorsun sen acaba?
E, yok ben durumu özetledim.
Sus.
Alo Defne, ne haber? Tatildesin. Ne güzel. İyi tatiller. Hoşça kal.
İyi tatiller olsun.
Melis, nasılsın, iyi misin?
Sırada Melis var.
Başın sağ olsun.
Ne, ne olmuş?
Hoşça kal, görüşürüz. Allah kahretsin. Ceyda'cığım, ne haber?
Bir yıldır aramanı bekliyorum. Şimdi mi aklına geldi?
Ba- bağırma bana. Bana bağırma.
Oo.
Kapat telefonu. Ceyda kap. Telefonu kapat Ceyda.
Allah kavga çıktı. Adama bak ya, İstanbul'da ne kadar kadın var aradı. Arar tabii. Arar. Bir sürü kadın var etrafında. Niye aramasın ki? Arar.
Bir dön bakayım sen.
Ha?
Kendi etrafında, kendi ekseninde bir dön diyorum bakayım. Dön.
<laughs> Alıcı gözüyle mi bakıyoruz? Şöyle döneyim. Bakın. Dişime de bakacak mısınız ağzıma falan?
Arabaya bin.
<laughs> Ne, nereye gidiyoruz?
Oraya değil.
Nereye gidiyoruz? Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.